Ramazan'da en sevdiğim tariflerden bir tanesidir tavuklu bayat ekmek kebabı. Her sofrada mutlaka ekmek ya da pide artar. Malum ertesi günde oruçlu olduğumuz için onu tüketemeyiz. Oruçlu oruçlu da taze canımız ister ki benim genelde öyle olur. O sebeple bu tarif ortaya çıktı. Bayat ekmeklerimiz, bir sürü baharatımız ve tavuk etimiz var. Biraz tavuk kalça ve tavuk göğsü. Bunları lezzetlendirip güzel bir kıyma çekeceğim. Ve her yemek için iki yüz elli gram kullanmanız yeterli. Yani her seferinde tavuk eti alıp lezzetlendirip onu makineden çekmenize gerek yok. Daha önce kıyma için de aynısını yapmıştım. Bunu güzelce hazırlayın, küçük paketlere koyun. Ramazan boyunca her türlü yemeğinizde tüketebilirsiniz. Baharat olarak ne kullanıyorum? Yeni bahar, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber, top kekik çok yakışır ve bol miktarda sarımsak. Bir nevi tavuklu sucuk içi gibi oluyor. Daha önce belirttim, sosu tekrar yapmayacağım. Sadece börek için yaptığım sosa birazcık tavuk suyu karıştıracağım ekmeklerimi ıslatmak için. Bir nevi biraz trite de benzer. O zaman hemen işe başlamak istiyorum. Tabii ki tavuk etleriyle başlayacağım. Yine tepsimi aldım. Tavuk göğsünden başlıyorum. Makineden geçeceği için çok ufak doğramanıza gerek yok. Şu şekilde şeritler atıyorum. Bıçağınızı bilerseniz çok daha güzel olur. Tavuk göğsü neden kullandım? Tek başına tavuk göğsü kullansaydım çok kuru olurdu. Tek başına tavuk kalça da tavuk kıyması için çok yağlı oluyor. O sebeple dengeyi sağlamak adına iki eti karıştırıyorum. Etlerimi güzelce doğradım. Şimdi bol miktarda sarımsağa ihtiyacım var. Hemen dövücümün içine aldım. Üzerine tuz ekliyorum. Tuzu dikkatli kullanın. İçine bence eklemeyin. Baharatlar da var, yeterli olacaktır. Şimdi macun gibi olana kadar dövüyorum. Sarımsaklarım hazır. Hemen arada eldiven de taktım. Olduğu gibi hepsini tavuk etlerinin üzerine aldım. Şimdi sıra geldi baharatlarına. Hemen şuradan başlayalım. Karabiber, kırmızı toz biber, yeni bahar, kimyonsuz asla olmaz. Ve son olarak şöyle bir avuç içi dolusu top karabiber. Avucumun içiyle eziyorum ve güzelce harmanlıyorum.
Bütün ete nüfuz etsin. Baharatlı tavuk etlerim hazır. Artık onlardan kıyma hazırlayabilirim. Kıyma makinamı hemen getirdim. Şimdi ilk olarak etlerimi koyuyorum çalıştırmadan önce. Çalıştırdıktan sonra makinenizde aparatı dışında lütfen elinizi temas ettirmeyin. Ve artık düğmeye basabilirim. Benim çok lezzetli tavuk kıymam hazır. Size söylediğim gibi bunu eşit parçalara böleceğim. Buzdolabı poşetine koyup buzluğumda saklayacağım. Özellikle benim gibi çalışan bir anneyseniz çok lezzetli ve sağlıklı kıymanız her an kullanıma hazır olacak. Neden bu yöntemi tercih ediyorum tavuk eti için? Birincisi birçok kasap tavuk kıyması yapmıyor, satmıyor. Artık kıyma alırken de çok güvenemiyoruz maalesef. O sebeple tavuk kıymamı dahi kendim hazırlıyorum. Şimdi bayat ekmekten hazırlayacağım. Kolay kebabıma başlamak istiyorum. İki tane tavanın altını açtım. Güzelce ısınsınlar. Çok lezzetli tavuk kıymam burada. Sadece yağ ekleyeceğim. Başka hiçbir şey koymayacağım. Arzu ediyorsanız biraz biber salçası da koyabilirsiniz ama bence gerek yok. Biraz tereyağında yine sevdiğim baharatlarla ekmeklerimi çevireceğim. Burada biraz tavuk suyu ayırmıştım. Börek için yaptığım sostan alıyorum hemen. Tavalar ısınana kadar bence bunu da halledelim. Şöyle bir kısmını küçük sos tavasına aldım. Bu yine böreğim için benim. İçine çok az ayırdığım tavuk suyundan ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Aslında tek sos yaptık fakat iki farklı tarifte kullanacağız. Tavalara bakalım, gayet iyi durumdalar. İkisine de biraz zeytinyağı ilave ediyorum. İlk olarak tavuk kıymasını alacağım. Güzelce kıymamı eziyorum. Buraya yine biraz tereyağı ilave edeceğim ekmekler için. Aynı etten hazırladığım kıymada olduğu gibi topaklanmasın diye çok az su ilave ettim. Şimdi buraya ekmeklerimi alıyorum. Tam bir pideyi hazırlayacağım. Bunu tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Ve biraz da baharat ekleyin. Ben buradan kırmızı toz biber ilave ediyorum. Çok yakışıyor. Biraz karabiber. Yine ekmeklerime de şöyle birazcık göstereyim size top kekik.
Ekmeklerim nar gibi kızardı. Şöyle görmenizi istiyorum. Lezzetlendirdim. Tavuk kıymasına da lütfen yakından bir bakın. Çünkü tantuni gibi değil mi? Emrah da bana katılıyor. Bu da hazır. Sosumu da ısıttım. E o zaman yavaş yavaş ana yemeğin servisine başlayalım. Hazır önümdeyken ilk olarak dedim bugün ana yemeği sıcak sıcak servis yapayım. Önce tabağıma bol miktarda ekmeklerimden alıyorum. Sonra biraz ekmeklerimi sosumla ıslatıyorum. Bir nevi İskender gibi oluyor. Sonra ekmeklerin üzerine yoğurt veya kıymanın üzerine bir kaşık yoğurt. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Ben şimdi şöyle servis ederim genelde. Biraz ekmeklerin üzerine döküyorum. Sonra ortasına, özellikle tabağa aldım, süzme yoğurt olmasına rağmen yine suyu oluyor. Onu tamamen arındırmak istedim. Yoğurttan sonra yine çok az şöyle renk versin diye biraz sos. Yoğurdun da üzerine çok az kıyma. Bir nevi desen yapıyoruz aslında ve bol miktarda maydanoz. Çok ekonomik, çok lezzetli ve de pratik. Ana yemeğimiz hazır. Şimdi sırada çorbam var.